Değerli müşterimiz bakın marketleri, kasabı, lokantası, çok güzel bir et lokantası vardır buranın. Meşhur ta Gönen'den Bandırma'dan buraya çorba içmeye, et yemeye gelirler. Saç kıvırması çok meşhurdur. Çok güzel bir, bu da her köyde bulunmayan şeylerdir. Götürmen gerek yok. Evet sevgili takipçilerimiz, kıymetli dostlarımız, Mancırık köyüne geldik. Köyün meydanı burası. Çok güzel bir meydanı var. Marketleri, kasabı, lokantası, kahvesi, her şey var. Bakın seyyar satıcısı da gelmiş. Çok güzel bir köy burası. Her aradığınızı bulabilirsiniz. Marketleri, kahveleri, her şey var.
Saç kavurmacısı.
Şimdi saç kavurması arkada. Canın yemek istedi herhalde benim. Tamam.
Evet, dönüşte yiyeceğiz.
Tamam. Hadi. Hadi. Bakın köyde petrol ofisi dahi var. Petrol ofisi dahi var köyde. Okulumuz burası. Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz, Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. Köyün en güzel noktasında, en tepesinde bakın taş duvarlar yapılmış. 1125 metrekare arkamızda bir tane ev var. Çok güzel bir tane arsası var. Onu size tanıtacağım. Gönen 30 kilometre. Yolumuz burası. Şimdi Melih de size şimdi havada köyün durumunu ve bölgenin durumunu şimdi size gösterecek. Çok güzel girişte böyle bir taş yapılmış. Çok hoş duruyor, çok güzel duruyor. Böyle çok güzel bir tane arsa var. Köyün en rakım tepesinde. Bir de 6 dönüm civarında bir tane tarlamız var. Tarlamızın tanıtımını yaptık. Şimdi evimize doğru geldik. Bakın bu tarafta da taş duvarlar yapılmış. Taşlar var. Yani bunu herhalde duvar yapmak için taşlar getirmiş. Taş duvarlar yapılıyor. Burada Bir tane ev var ve arsası. Evin içine gireceğiz. Ama evin içine girmeden önce de şöyle bir bölgeyi, şöyle bir köyü durumunu şimdi size şöyle göstermek istedim. Bizim de köyümüz buraya 5 kilometre civarında. Bizim köy Yenice'ye bağlı. Burası Balıkesir Bağlı'ya bağlı ama Gönen'le ilişkiler. Her gün Gönen araba var. Her gün Balıkesir'e, Bağlı'ya araba var. Şimdi evimizin de girişi bu şekilde bir girişi var. Bakın tavanlar bu şekilde yapılmış. Şimdi evimize doğru giriyoruz. Evet, evimizin bu şekilde bir hemen girişi var. Bu şekilde bir hol var. Bu şekilde geniş bir hol var. Sağ tarafta ise mutfak dolabı yapılmış buraya. Mutfak yapılmış. Burada ise bakın buradan penceremiz. Bahçeye bakan bir tane penceremiz var. Burada. Mutfak dolapları bu şekilde. Gayet ideal küçük bir ev. Fakat duvarlarında çatlaklar var. Bunlar tadilat, tamirat olabilir. Sıva çatlağı oluşmuş. Onları da ayrıca değerlendireceğiz. Bu evimizde bir şey yok. Yani bu evimizde bu şekilde burası duvarlar sağlam. Buradan da girişe bakıyor. Buradan da hemen bu şekilde evin girişine bakıyor. Burası. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi buradan mutfağımızı gösterdik. Tekrar hole geldik. Holden burada bir tane odamız var. Buradan da yine komşunun penceresine bakıyor. Duvar çatlakları çok güzel bir tadilat tamiratla kapanabilir. Bakın şu duvarda var. Şu duvarda var. Bu şekilde burada var. Ev tadilatla ev olur ama bahçesi çok güzel. Bahçesi köyün en üst noktasında, her şeye değer. Burada da ne var bakalım. Bu şekilde de banyo WC'sini bu şekilde gösterebiliriz. Evet, evimiz burası. Tadilat olacak. Yani kapıları sağlam, kapıları güzel, kullanışlı. Bir sıva tamir yapılması gerekiyor. Şu şekilde. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak sevgili dostlarım. Ev tabii ki masraf istiyor. Masraf gerekiyor. Ama arsanın konumu çok güzel.
Arsa köyün en güzel yerinde, havadar yerinde. Tabii ev büyütülebilir de yani ev elektrik var, su aboneliği var, elektrik aboneliği alınmış. Sıva çatlakları, tuğla çatlakları hepsi halledilir. Ev büyüyebilir, büyütülebilir, yeni proje yapılabilir. Manzaramız bu. Yani köylerde artık %80'e çıktı imar. %40 taban alan diyor mimar ve mühendislerimiz. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Kadastro parsel uygulamasından şimdi size Ender kardeş yerin durumunu, evin konumunu, köyün durumunu, yerini gösterecek. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. İrtibat telefonlarımız altta yazıyor. Bizi gerek yurt içinden gerekse yurt dışından arayan, soran, takip eden Aydemir Emlak YouTube kanalımıza abone olan tüm sevgili dostlarımıza Balya Mancılık köyünden bol bol selam gönderiyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.